Cümleten selamun aleyküm. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle bugün yağmur yaş olmadan bu biberi çektireceğim. Biberimiz kurumuş. Bunu poşete koyacağım. Aşağıdan şöyle poşet getirdim. Elimde görüyorsunuz. Şu biberlerimi de artık eve dolaba koyacağım. Ben dondurucuya koyuyorum. Oradan kullanıyorum. Azar azar kullanacağım kadarını çıkarıyorum. Bunu da Neslihan Gütücü ablama buradan selam olsun. 1 kilo ona göndereceğim. Ona göndereceğimin şu poşetini de getirdim. Buradan doldurup hem de arttıracağım hem de onu oradan postaneye vereceğim. Adresini de gönderdi. Şu biberi de hemen çektireceğim. Bu azıcık azıcık. <laughs> Dilim dönmedi. Çok azıcık acı. Tam tatlı istedi ama tam tatlı yok zaten. Şunu da karıştırsam nasıl olur? Bu da kurudu. Ama çıtır çıtır oldu da bu çok zehir gibi acı. Acaba şu kırmızılarını mı seçsem içinden? Karar veremedim. Çıtır çıtır da kurudu. Bu kadarın arada ne olur da diye düşünüyorum bir de. Karıştırsam mı karıştırmasam mı karar veremedim. Şunu hemen poşetleyeceğim. Şimdi gidelim bunu çektirelim. Ondan sonra Neslihan ablanın biberini de kargoyla gönderelim. Postaneye veriyorum zaten. Rüzgar da iyi esiyor. Çıtır çıtır da kurumuş. Bu nasıl acı acı da kokuyor ki. Zehir gibi. Almak isterseniz bacılarım bana ulaşabilirsiniz Instagram'dan. Benim de var şöyle biberimiz. Yasemin ablamın da çok biberi var. Oradan da telafi edebiliriz. Onun hem acı hem tatlı biberi var. Bizimki bu kadar zaten biberlerimiz. Ama şey de bilir, gönderebilir. Öyle çok değil de 2-3 kilo. Şunu poşetleyeceğim ben. Ben bunu hemen poşetleyivereyim. Tohumu mohumu yok zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlarımı neyimi yıkadıydım tertemiz. 1 kilo gelir abi işte yazmış orada. Abla. Hangi ablaydı? Hasibe abla herhalde yazmış. Bakalım ne kadar gelecek. Allah'ım rüzgar da elimden atacak. Aman dur, aman dur. Kapı açık değil orada. Kapı niye öyle esiyormuş? Nasıl tertemiz kuru diye var mı? Maşallah.
Diğer biberler hani çabuk olur biliyor musun?
Bu çok çabuk kurudu değil mi? Çok ufak doğradım ya. Ondan çok çabuk kurudu.
Bunu keşke aşağıda yapsak.
Ne?
Topla aşağıya alayım.
Yo ya. Bir de aşağı indirmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç bu kadar acı biberimiz olmadıydı daha.
Bu sene biberlere var ki.
Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Zaten 1 kilo biber bir seneden fazla gidiyor adama. İcicik icicik atıyor ya, salça gibi değil bu.
Nasıl kullanmana bakar abi.
Ne bileyim biz ıcık ıcık kullanırız ya. Ama şurada kulağı çınlıydı Züleyha nenem var. Şimdi yurt dışına gitti de komşumuz salçayı hiç sevmem yavrum ben diyor. Hep diyor toz biber kullanırım diyor. Salçayı yiyemem ben diyor. Bilmiyorum tabi bazıları da öyle sevmeyebiliyor. Bunları hep birem birem doğradım. O yüzden tertemiz mis gibi yıkadım doğradım. Hepsini almak zorundayım. Bunu aşağı inerken alacağım.
Üstüne bir şey koy.
Tohumu dökülmesin. İkide bir <laughs> dartıyor. Şu biberi de doldurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kuru da artık bu eve alınacak. Bayağı 5-6 gündür de dışarıda. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin inşallah. Organik tamamen, hiçbir şey yok içinde. Ama tuz var. <laughs> Azıcık tuz attık.
Mecbur.
Tuzu da mecburen atıyor.
Bu kargomuzu da gönderelim gitsin. Heh. Bir kilo olur herhalde. Bari poşete değin yeri bile kızartıyor.
Tatlı mı acı mı Rabia? Karışık.
Tatlı istedi de yani çok zehir gibi değil ama bize göre iyi.
İdeal diyorsun yani.
İyi iyi. Acı böyle pek acı değil.
İyi. Tamam, ağzını hırt bağlama da gene de. Belki eksik gelir, belki şey gelir.
Eksik mi gelir?
Üstünü tamamlamak sağ.
Aşağıda dartımız var ya baskülümüz, ondan dartıyor. O 100 gram bazen eksik bazen fazla dartıyor ama 100 gram. Ona göre şey derik. Ondan sonra bakkala götürürük. Bakkalda da darttırırız. İşimiz garantiye alalım. Nerede darttıralım biliyor musun? Biberi çektiğimiz yerde de dartıyorlar gram gramına.
Tamam.
Şimdi elmas sinegil var ya orada. Orada da darttırırız.
Tamam. Orada dartın.
Olsun, kul hakkına girmeyelim.
Biber çektireceğim diyorsun ya.
Onu da gideyim, onu da çektireyim.
Lan düşmez değil mi?
Düşmez. Şunu ne yapayım?
Onu da kat için ötekin bir şey olmaz.
Koyunun içine mi katayım?
İstersen katma. Koy evde.
Katmazsam yemezdik ki bunu.
Vallahi ben karışmam. Onun içine kat ver, bir şey olmaz ondan.
Ha?
Bir şey olmaz.
Bunu ayrı çektireyim.
He, yeşil biber olsun değil mi? Kuru yeşil biber.
Yok. İleğine koyarak ağzını kapatır, evde kızarır.
İyi hadi bari. Şu biberi alalım buradan. Dokunmasın oraya.
Bari senin bembeyaz, içinde hiçbir şey yok. Nasıl iyi, tertemiz. Bugün rüzgar esiyor, rüzgar. Yarın da yağış varmış. Allah nasip ederse inşallah bereketli yağmurlarımız olur. Tamam.
Rüzgar atma. Rüzgar esiyor ya. Bunu gidelim çektirelim. Bunu bağlamayalım. Şunu da gönderelim. Şunu da aşağı alayım. Ay malı. Döktüm kız.
Niye dök?
Hadi gel. Acı acı tohum döktüm. Uçar mı ki Behlül?
Uçmaz.
Hadi gidelim. Şöyle çektirdik geldik bunu. Aslında beraber postaneye gidecek de Behlül dedi bunu bırak da öyle gidelim dedi. Bunu da darttırdık. 1 kilo 150 gram geldi. Tam 1 kilo 150 gram geldi. Hiç üstünden koymadık da almadık da üzerine. Bu da 950 gram geldi bacılarım. Hani konuştuydum ya, diyordum ya 2 kilo gelir mi 1 kilo gelir mi derken tam 950 gram geldi. Bunu da tuz atacağım. Biraz yağ dökeceğim. Bunu da havaları iyiyken, bugün hava iyi. Kızarması için koyacağım dışarıya. Yeşil biberi de içine çektirdim. Kadın divir yavrum bir şey olmaz, onu da çektirelim. Hep beraber şey etsin, kızarsın dedi. Onu da çektirdik içine. O zaman şimdi biz postaneye gidiyoruz bunu vermeye. Kargomuzu bir gönderelim Neslihan ablama. Bacılarım biberimizi çektirdik. Diğerini kargoya verdik. Yani postaneye verdik. O gitti. Bunu da çektirdik şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. O kıpkırmızı biberden şöyle bir şey çıktı ortaya. Çok acı olduğu için elime naylon giydim. <coughs> Bunu nasıl yiyeceğimizi köyü yiyemedik biz bunu. Aha, tamam. Şöyle rengine önce bir bakın. Nasıl iyi kurumuş, çıtır çıtır. Şimdi tuzunu atacağım. Çoğu kişi tuz atmıyor da yine de ben tuz atıyorum her ihtimale karşı bambırlanmasın diye. Bir avuç nem ancaydı la, şu kadar bir şey ancaydı. Tuz. Gördüğünüz gibi içine başka hiçbir şey katmıyorum. Yağ ile tuz koyuyor. <coughs> Eldivenimiz yoktu evde.
O açıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Ağzını kapat da dökme.
Açacı şey diyeceğim diye. Bunu iyi kızartması için <coughs> ağzını kapatacağım. İleğinin içinde 2-3 gün duracak evde. Ondan sonra güneşe çıkaracağım. <coughs>
Niye maske takmadın ağzına? Getireyim mi maske?
Geçer mi? Dur bakalım, geçti herhalde. Maskeyi duyunca korktu.
Çarşıya gittik. Aklına geleydi eldiven alırdık.
Eldiven
Evde sürekli lazım oluyor zaten.
lazım oluyor bazen de.
Yani sürekli lazım oluyor, bazen değil.
Şöyle rengi değişip geliyor.
Tamam mı? Dökeyim mi biber?
Yok, ben biraz daha dökerim.
Dökebilir miyim?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Artık yeter.
Hadi bakalım.
Birinde az damlattım, birinde çok damlattık. O da bizim işimizi görür artık. Nasıl biberin kendi nasıl kırmızıydı, nasıl parıl parılıydı. Nasıl görünüyor ekranda?
Harika.
Songül'e de veririm acıcık. <laughs> Bacı senden getirdim ya bu biberi. Yazdı. Bacımın internet yok, telefonu yok, izleyemiyor, göremiyor. Soruyordu kuruttun mu diye. Akşam Adem'in işleme bir resim atayım. 950 gram geldi.
Tamam. Görüntü harika. Tuzunu da attım. Yağsını da döktüm. Bak hele nasıl kırmızı, elim kızardı ta. Naylon kızardı.
Tamam.
Kapağını da kapatacağım. Ağzı kapalı duracak bacılarım. Yapmak isterseniz böyle yapın. Nar gibi kırmızı oluyor. 2-3 gün sonra yine göstereceğim bunu. Kırmızılığına bakın bir nasıl kızardığına. Behlül kapağını bir hele. Şu kırmızılığa bir bakın, bakın bir bakın. Maşallah maşallah. Çok acı ama çok da güzel oldu. Şöyle ağzı kapalı 2-3 gün boyunca bekliyor. İsterseniz sarabilirsiniz. Sofraya da sarabilirsiniz. Daha çok kızarması için. Bunlar da püf noktaları. Size bütün püf noktalarını anlatıyorum. Yapmak isterseniz böyle yapın. Bismillahirrahmanirrahim. Bu böyle 2-3 gün dursun.
Şuraya koy kenara.
Ondan sonra açtığım zaman bir daha gösteririm. Şöyle videoma şuradan başlayayım. Gaygölü'ne geldik biz. Ablamgil'e gittik. Ablamgil misafirliğe gidiyordu. Ben de hiç gitmedim. Kayra'yı aldık. Geri döndük. Onlar gitsin diye. Çünkü görümcesinin evine gidiyorlar. Onu bekletmek istemedim. Çayımızı evde içerik, Emine bekliyor dedim. Öyleliğine bu tarafa doğru geldik. Gaygölü'ne doğru geldik. Behlül'le Kayra, ben Gaygölü'ne geldik. Bura bizim meşhur Gaygöl'ümüz. Rüzgar da esiyor. Şöyle çok güzel. Burada yüzerler. Daha atlama yeri de var, görüyorsunuz. Diğer tarafta da balık tutarlar. Şu göstereceğim yerlerde de çocukluğumuz bizim buralarda geçti. Halılar yıkarık biz burada. Yatak, yorgan, halı, perde ne bulursak getirir. Burada yıkardık. Onu da göstereyim size bacılarım. Çok rüzgar esiyor. Biz şu köprüleri tutmak için erkenden gelirdik. Sabah erkenden gelirdik. Buralara halı sererdik. Halıları burada yıkardık. Şuralar çok kıymetliydi. Köprüye halıyı serer. İyice nazım yıkardık, köpürdürdük. Aşağıdan su dökerdik. Ondan sonra suya atar. Geri çırpardık suyun içinde. Ne günlerimiz geçti bizim buralarda. Hiç su kalmamış. Buradan sudan görünmez yani. Şu kayaların neyim sudan görünmez. Çok su vardı. Şimdi tamamen bitmiş diyecek kadar az bak işte. Yüzmeyi bilmediğimiz için buralarda yüzmeye çalışırdık biz. Nasıl severdim? En iyi ben yüzüyorum derdim. Şurada yüzülür mü? Kayra burada biz yüzerdik çocukken. En iyi ben yüzüyorum derdim. Kayra taşlardan tutunurduk alttan. Kafamızda içine <laughs> sokar geri çıkarırdık.
Karşıda köprüleri görüyorsunuz. Buralarda hep halılar yıkanırdı. Köprüler var. Sular bitti, çekildi. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin Cenab-ı Allah. Şöyle karşıya bir kazan getirirdik, yakardık. Kaynayan suyla önce iyi bir yıkardık. Ondan sonra suya atar. Çırpa çırpa yıkardık ama yumuşacık olurdu halılarımız. Bir de biz karnımızı neyim doyurana kadar halılarımızı şu karşılara sererdik, o iyi yerlere, şu duvarlara sererdik. Kururdu. Tertemiz neyle gelirdik daha? El arabası var ya, el arabasıyla gelirdik. Şimdi vesayetine bile gel gel bitmiyor. Nasıl gelirdik, nasıl giderdik bilmiyorum. Yüklerdik el arabaya, her şeyimizi getirirdik. 2-3 gün boyunca temizlik yapardık. Öyle halılar, yorganlar. Suyun böyle şey olduğuna bakmayın. O zamanlar daha temizdi, parıl parıldı. Daha çoğdu su.
Sular çekildi.
Sular çekildi bu kadar ama temizdi Behlül. Parıl parıl olurdu.
Hayır, kuyular sayesinde akmadığından su.
Şimdi akmadığı için böyle yosunlu gibi görünüyor su.
Bak su burada da değil. Daha ortadaydı biliyor musun? Yeni yeni çoğaldı.
Ne günlerimiz geçti, ne günlerimiz geçti anam.
Şurada bir ayda.
Vallahi geldi geçti.
Yağışlar olunca daha çok.
İnşallah yine devam eder yağmur, yağış, yağışlar olur inşallah.
Yok.
Zeyno.
Acıktı herhalde bu.
Zeynoşum, Zeynoşum acıktı, uykusu geldi. Yusuf da acıktı.
Yusuf'a da bir şeyler yok tarafımızda. Şuna bak hele anne.
Evet sevgili takipçilerimiz, biz birinci çayımızı içtik, sıra ikinciye geldi. Şöyle bardaklarımızı getirdim, çaydanlığımızı getirdim. Tekrardan çay koyacağım. Emoşum da burada. O da Zeyno'ya çorba yapacak.
Çorba yapacağız şimdi. Senin acıkmış bari ekmeği hemen nasıl girişti.
Dolabımızın ışığımızın gözü bu bozulmuş. Yanmıyor. Heh. Bu gözü bozulmuş. Şunlar çalışıyor da.
Anne şunu tellen sürttün mü?
Hangini? Şunun, şu.
Hı.
Bu yumuşasın diye çektim. Kalkmadı. Emoş bir sürttüm bunu da.
Onu bence at.
Atın mı?
Allah zehirler mehirler hiç değmez yani, at.
Ama kullanayım diyeyim bir.
Ne olmuş ana?
İçi yanmış. Dün içi yanmış.
Ha dün çikolatayı.
Anne o çikolatayı ne ettin?
Attım onu da.
Niye yiyorduk gelip giderken üstünü?
Gibi yanmışım, iş onun hastalığını yapar.
Üstünü yiyorduk.
Yo anacığım, vallahi sabahına sıyırdım, çöpe attım.
Aa, çıktı mı sıyrılınca?
Kalktı. Hiç kalmadı şu tabakta da. Tabaklarımızı yıkayayım.
Ya ısındı. Anne tavşanı bir çıkar hele oradan.
Nerede?
Buradan.
Sen Zeynoş'u yere bırak istersen ama dolansın o.
Ben o inmiyor ki.
Durmuyor mu?
Bir şey seni.
O herhalde çok ısındı hoş kokuyor.
Bilmiyor. İşte şey atamıyorum ki. Hani koş yetiş çorbaya bir hemen.
Onun altını kes bence.
Kıstım. Keseyim mi ya da?
He, kes kes.
Zeynep'e çorba mı yapıyorsunuz şimdi?
Salçayı yak. Şehriye çorbası yapacağız Zeynep'e. Şehriye çorbasını sever.
Zeynep acıktı, ona çorba yapacak.
Şöyle arpa şehriye. Hemen çorba yapacağız. Şöyle güzel salçalı bir çorba.
Bak bak.
Aldım içine
Bugün nerede görümcem oradaydık biz de.
Nerede iniyor?
Büyük görümcemin oradaydık.
Şuradan bir salça alacağım. Şu yalnız salça. Doğru salça burada.
Ana.
Bunlar tek elimden çorba yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle annemin salçasını görüyorsunuz. Nasıl olmuş anne kına gibi seninki?
Seninki öyle değil miydi?
Benimki bu kadar kırmızı değil.
Ya.
Hmm. Senin?
Benim salçam çok güzel bu arada. Saçlık salçamız da var.
Evet.
Almak isteyenler olursa.
Almak isteyenler olursa buradan duyurulur.
Hı hı.
Zaten çorbanın rengini de az sonra gösterir. Nasıl güzel kıpkırmızı yapıyor her şeyi. Hani biraz şeyden su vereli enerjiden, enerji değil şeyden.
Neyden?
Arıtma.
Artıcıdan. Az bir şey. Çorbaya koyacak kadar.
Sıcak su vermeyeyim mi?
Hı.
Niye?
Ben çeşme suyu koymam onun çorba yemeklerine.
Aa, arıtıcı da su yok ki mor.
Hiç. Daha acıkta mı yok?
Bak hele. Burada var mı bilmiyorum.
Bizim doldurduyduk da yani ondan katalım içine. Onu yine doldururuz üstüne.
Allah. Ne olacak?
Ne?
Yer dolmaz hemen.
Bir şey olmaz. Ben Allah.
Olmazsa içecek suyumuz kalmaz hemen.
He.
Tamam. Şunlarımızı.
Azıcık nane atacağız. Hemen. Nane de şu anne kekik mi bu?
Şunlar kekik herhalde şunlar. Hani şu orada saklama kutusunda.
Ne? Hangi saklama kutusunda?
Şu orada mutfakta şeyde kilerde yerinde.
Su azıcık olduysa sen o suyu bana ver, naneyi ben üstüne de atarım. Dur hemen şimdi yakma kendini. Azıcık daha doldu mu yeter anne çorbaya.
Aç
Bir de nane bulayım, çorba oldu.
Nanemiz orada anne. Saklama kutularının içinde.
Hı hı.
Bu da kendi nanen mi?
Hı hı. Bahçemizin nanesi.
Nasıl güzel koktu bak. Ama sanki kararmış gibi olmuş anne.
Niye ki?
Bilmem, öyle yemyeşil de kurumamış. Biraz da kararık gibi olmuş.
Gölgede kuruttum ben onu.
Yo, kararık değil sanki. Işıktan mı öyle göründü kız?
Bilmiyorum.
Yo, yemyeşil. Işıktan mı öyle göründü?
Güneşe koymadım ki. Güneşe koysam kararır da. Gölgede kuruduğu için yeşil aslında.
Yeşil yeşil. Sanki şöyle açıverince kutusunu kararık gibi göründü değil.
Hmm. Şöyle çocuklar da içer belki.
Bari öyle gözükmemeli yeşil.
Şöyle. Şu da şekerimiz.
Güneş hemen yakar ya.
Evet.
Ama yanmamış, iyi durumda. Bari çorbamız da yeşil yeşil kaldı. Şöyle arkadaşlar. Azıcık attığımız salça şöyle azıcık şu kaşığın ucu kadar attıydım. Hemen çorbamız şöyle kırmızı yaptı.
Salçamız çok güzel gerçekten. Salça hani ben kendi salçam diye övmüyor.
Kırmızı işte ya zaten.
He.
Hani yanlış bir şey olsa bak işte kırmızı.
Yo yo.
Görünüyordu zaten herhalde.
Çok güzel hani az bir şeyle kızarıyor. Hani parası belki.
Şöyle azıcık şu kaşığın ucuyla aldığın zaman bile hem mis gibi oluyor.
He.
Benimkiler bu salçalarda ya.
Kendi elimizle yaptık eleme.
Eleme tertemiz.
Aynen mis gibi tertemiz. Çatımızı da kuruttuk.
Doldur biraz daha. Tamam yeter, kapat sen. Daha hemen doldurduk, gördün mü suyu?
Zeynep'in çorbasında ne vardı?
Zeynep'in çorbası bir kaşık olur.
Yusuf içmez mi? O da içse ondan. Ya da başka bir şey gidelim ona.
Yusuf da diyordu ben acıktım diye.
O şuna da çorbayı da o şeyi.
He, diyorum ya acıktım dedi.
Çikolatalı ekmek neyim çayın yanına ekmek sürelim.
Aa, kuru kuru ne?
Yemeğe başına oturup yemiyor ki.
Yemedi he halam gelin orada.
Kuru kuru ne yapıyor?
Oğlum gel diyorum. Yo ben yemem ben yemem.
Yemiyor.
Yüksel oturdu yedi bir iki kaşık.
Evde de zorla oturttururuz sofraya.
O hiç yemedi.
Kolunu ağrıtıyor Zeynep.
Depomuz doluyor mu ki?
Hı?
Doluyor mu ki? Bir de susadım.
Hap hap.
Bunu da giderken doldurursun demiş.
Aa. Islak mendil bulsam da ben burnumu bir silsem. Islar.